Merhaba dostlar. Evet, yine bir sabah uyandık. Daha doğrusu ilk defa bu saatte uyandık. Saat yedi gibi uyandım. Hayatımda ilk defa yedide uyandım. Havada bir değişik geldi bana çünkü daha önce bu, bu saatlerde havanın nasıl olduğunu hiç görmemiştim. Şu anda sekiz buçuk. Tarkan Hoca'nın evine gidiyoruz. Oradan antrenmana çıkacağız. Yani her zamanki gibi başlangıç noktamız orası. altı yedi kişiyiz galiba. En az altıyız diye biliyorum. yüz yüz on kilometre yapacağız tahminen. yüz, yüz belki yüz on. Rutin bir antrenman. Düz yol antrenmanı. Gidip geleceğiz. Biraz sizlerle sohbet ederim. Çünkü takım sürüşlerinde sohbete yer olmuyor. Fırsat da olmuyor. Sürat oluyor. Ve kimse de konuşmuyor. Herkes disiplinli sürüyor. Ben olabildiğince sizlere bir şeyler aktarmaya çalışacağım. Ee, sürüş esnasında muhabbet edeceğiz. Bakalım nasıl bir şeyler çıkaracağız. Hadi birlikte izleyelim. Yani var ya, bir dakika beklemediler beni. O bir dakika yüzünden rüzgara karşı otuz dört kilometre hızla çevirmek zorunda kaldım. Yani şimdi şeytan diyor ki bas git yanlarından devam et. Kalsınlar orada. Ama sonra arayacaklar. Yok abi neredesin? Abi biz korktuk gelemiyoruz. Sen olmazsan nasıl süreriz bilmem ne. Neyse, büyüklük bizde kalsın. Ha bak ne hale getirdim onları bak. İşte suçlular.
Evet dostlar, rüzgara karşı öyle bir sürdük ki, öyle bir çevirdik ki
Öldük abi, öldük. İşimiz bitti yani.
yani kamerayı açmaya fırsat kalmadı.
Bitti yani.
O derece. altı kişiydik. altı kişi olacaktık. iki kişi e, bir anda yok oldu. Daha doğrusu hiç gelmediler.
Ya yoktu.
Muhammed elendi.
<laughs> Direkt başla.
Yetmedi, performansı geride kaldı. Ona bir şey diyemeyiz.
Güzel güzel tabii ya.
İsmail ile Melih hiç gelmedi. Tarkan Hoca, ben ve geleceğin yıldızı Aytekin.
Ay.
Süperstar.
Vallahi.
Aynı Ronaldo gibi bir gün bunu da sahalarda göreceğiz. Burası Sera Gölü yolu ama bugün gitmeyeceğiz. Şu anda kaç kilometre yaptık? seksen kilometre yapmışız. otuz bir ortalamayla bitirdik. Yeterli dayanıklılık antrenmanı yaptık ufak çapta. Arkadaşlar bakın şimdi. Videomu izledikten sonra da sorular geliyor ki ya bu lastiğim gene patlıyor diyor adam. Kardeşim lastiğin patlamaz. Bak benim anlattığım şeyler dışında. Yani uç şeyler olursa patlar, ona bir şey diyemem. Ne olur?
Yine.
İğne girer ya da görmediğim bir yerde tek bir cam parçası girer. Bunun gibi şeyler olabilir. Benimki geçen on beş ay üstüne patladı. Alakasız bir yerde bir cam girdi. Görmedim. Hatta lastik bile yarıldı gitti, çöpe attım. Şimdi lastiğinizin patlamaması için ne yapıyordunuz? Hemen sporcumuz örnek olarak göstersin.
Arkadaşlar sen
Diyelim camlı bölgeden geçtik. Veya camlı bölgeyi gördük. Uzağından geçtik. Uzağından da geçsek cam parçaları olacağını unutmayalım. Hemen şu hareketi yapıyoruz lastiğimize. Şu şekilde parmaklarımızla kullansak olur. Lastiği temizliyoruz. Aynı şeyi arka tekerleğe de uyguladıktan sonra yolumuza gidiyoruz.
tamam.
Peki diyeceksiniz ki abi böyle yaptım da ne oldu? Şimdi böyle yaptığınız zaman cam parçalarının lastiğe girmesini, içeriye nüfuz etmesini engellemiş oluyorsunuz. Cam parçaları öyle bir anda zart diye girip lastiği patlatmaz. Önce bir üstünden geçersiniz. Lastiğe tutunur. Lastik döndükçe beş, on, yirmi, otuz tur attıkça cam parçası içeriye doğru nüfuz eder. Yani içeriye doğru girer, şambrel, şambrele doğru e, devam eder zamanla.
Girer ve şampiyon patlar. Hayır.
Bu bakarsınız on kilometre sonra da olur. Çok küçükse cam parçası. Ama on beş yirmi tur sonra muhtemelen girmiş olur, patlatır. Veya bilemediniz üç beş dakika sonra lastiğiniz patlar. Böyle yaparak o cam parçaları dışarı atıyorsunuz. En erken zamanda, en kısa zamanda yapmanız yeterli. O camlardan kurtulursanız lastiğiniz patlamaz.
Diyor geçen hafta.
Anlaştık.
Anlaştık.
Bak anlamadıysan bir daha anlatayım.
Geçen hafta. Yok yok, ben anladım, güzel.
Dostlar videoyu burada kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Abone olabilirsiniz. Videoyu izleyin yeter. Sorularınız varsa sormayı unutmayın. Hadi bakalım diyoruz.